Rami Kışlası içinde Kitap Şifahanesi ve Arşiv Dairesi Başkanlığı'nın atölyelerinden bir tanesinin içindeyiz. Daha önce e, Süleymaniye'de on bir yıldır e, hizmet vermeye devam ediyorduk. Dolayısıyla var olan bir kurumun Süleymaniye'den Rami'ye taşınmış hali. Bizim başkanlığımıza bağlı on sekiz tane yazma eser kütüphanesi var. Bu kütüphanelerde durum tespit çalışmaları yapıldı. Acil korumaya ihtiyacı olan eserler belirlendi. Yazma eserin ya da nadir matbuaların korumaya ihtiyacı olanları biz seçiyoruz. Özellikle dışarıdan geliyorsa derin dondurucu operasyonundan geçiriyoruz. Böylece larvalarından, işte varsa içinde yumurtaları öldürülmüş oluyor, korunmuş oluyor eserler. Ondan sonra da atölyeye giriş yapıyor eser. Konservasyon öncesi fotoğraflama işleri yapılıyor. Sonrasında oturuyoruz bir konservatör arkadaşla esere ne yapılacağını anlatmaya çalışıyoruz. Bir takım silgiler, bistüriler, el aletleri vesaire bunlarla kuru temizlik yapılıyor. Mürekkep korozyonu ile ilgili bir şey varsa mesela analize gidiyor. İşte kullanacağımız kağıdı, kullanacağımız yapıştırıcı, yapıştırıcının oranını bu analizlere göre değerlendiriyoruz ve buna karar veriyoruz. Metin kısmı ayrı çalışılıyor, cildi ayrı çalışılıyor. Sonra bunları birleştiriyoruz. Sonuç belgelemesi de yapılıyor, fotoğrafları çekiliyor. Dijital olarak kütüphanelere gönderilmek üzere hazırlanıyor. Eserleri de her birini kendi kutusuna koyuyoruz. Onu da kütüphaneye götürmek üzere hazırlıyoruz. Gelen arkadaşları, gelen ziyaretçileri mümkün olduğu kadar biz bilgilendirmeye çalışıyoruz, sergiler düzenlemeye çalışıyoruz. Kütüphanecilik haftası bol bol ziyaret etsinler. Bu haftayı böyle bir farkındalık için kullanabilirler belki. Randevulu da gelebilirler, randevusuz da gelebilirler. E, memnuniyetle elimizde, tezgahta olan işlerden paylaşmaya çalışırız.